Galatasaray'da kimlerle sözleşmenin uzatılıp kimlerle vedalaşılacağı merak ediliyor ki on iki futbolcu var devre arası kiralık olarak e, takıma dahil olan, olanlarla birlikte on iki futbolcusu var Galatasaray'ın. E, sezon sonuna kadar masaya oturması gereken Fernandes, Gedson Fernandes, Onyekuru, Saracchi, Etebo, Martin Linnes, Emre Akbaba, Ömer Bayram, Halil Dervişoğlu, Donk, Arda Turan, Emre Taşdemir ve Şener Özbayrak'la oldukça kalabalık bir kadro. E, zaten o yüzden sormuştuk, futbolcularda bir konsantrasyon eksikliği mi var? Belki de bunun nedeni vardır.
Yani bu bir kere sözleşmeler yeni yönetimin işi olur artık. Yani evet, Muslera ile e, bir tören yapıldı, imzalar atıldı, arkasından başka beklentiler var ama biraz Muslera'da e, yani biraz da şov gibi bir gündemi değiştirmek adına da e, bir
Hı hı.
Belhanda sonrası.
tör, evet Belhanda sonrası bir törendi. Yani ardından diğer oyuncularla ilgili evet görüşmelerin işte marka e, söylendi. Sayın Abdurrahim Albayrak açıklama yaptı ama e, ben e, şimdi bir kere bir kongre var. Her gün bir aday çıkıyor. Bakıldığı zaman dört beş tane aday var. Sayın Başkan bugün e, Galatasaray'ın televizyonda açıklamalar yapacakmış saat üçte.
Gündeme dair açıklamalar yapacak.
E, mutlaka seçimle ilgili bir şeyler söyleyecektir. Bu oyuncularla ilgili bir şey illaki söyleyecektir. Yani ben ana konunun seçim olacağını düşünüyorum. Çünkü her gün bir aday e, bakıyoruz, okuyoruz. E, işte hatta listeler belli olmaya başladı. Listelerini eski yöneticileri transfer ediyorlar. Sayın Başkan'ın da e, aday olup olmayacağına dair belki bugünkü konuşmalarından e, bir bir şeyler, bir ipuçları elde edebiliriz. Belki de açıklayacak adaylığıyla ilgili. Çünkü e, hafta sonu yapılan Galatasaray'daki e, işte üyelere şey verilmesi töreninde Galatasaray'a sahip çıkın işte diye orada da mesela bir espri yapıyor. Yani elli yıl bu kulübe hizmet etmek istiyoruz diye. Belki onun altından işte şu yorumlar yapıldı. Başkan adaylığa hazırlanıyor ve aday olacak diye. Bununla ilgili bir şeyler diyebilir. Yani ben Galatasaray'ın gündemini geçen gün de söyledim, daha çok böyle bir seçime doğru gitmeye başladı. Yani gündemi bu tarafa doğru kaymaya başladı Galatasaray'ın. Yani futbol takımına dair bu isimler yazılıyor, çiziliyor, kiralıklar, işte transfer haberleri filan da yani yeni yönetim, ben yeni yönetimin kucağına bırakacağını düşünüyorum. Ya da e, imzalarsa da belki birkaçıyla imzalar.
Etik olan da o değil mi zaten?
Markayla, markayla belki imzalar.
Hayır yani şimdi sen kucağına bırakmak diyorsun da yani eğer yönetim değişecekse ben o yönetimin çalışmak istemediği her insanla sözleşme
Ya tabii ki. Tabii bu.
Tabii.
uzatarak o sözleşmeleri kucağına bırakamam esas. Yani bence sözleşme, ya Muslera sembol.
Ya Muslera özel, özel tabii ki özel bir
Muslera, Muslera, Muslera'dır.
Kim gelse sözleşmesini uzatırdı.
isimdi Muslera ama burada haberde konu açan birçok isim var. Yani ben hiçbiriyle bir şey yapılacağını düşünmüyorum.
Ya affedersin, bu sezonun sportif anlamda başarılı ya da başarısız geçmesine dair oyuncularda ekstra motivasyon yaratması gerektiğini düşünüyorum ben. Kötü anlamda değil.
Hı hı.
Yani düşünsene mesela bir Taylan Antalyalı dün ilk defa A yıldızlı formayı giydi. Forma aslanın ağzında. Milli takımda Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynamak için Galatasaray'da taş gibi top oynaması lazım.
Peki Serkan, yeni bir yönetim, yani yeni bir yönetim,
Ozan Tufan Fenerbahçe'de taş gibi top oynayacak ki Avrupa Şampiyonası'nda milli takım formasını giysin. Çünkü bu iki oyuncu da Avrupa'nın üst düzey takımlarında oynayabilirler. Zaten son şansları yaşları itibarıyla.
ya Mustafa Cengiz aday olacak mı peki sence?
Bence olmayacak.
Yani olmayacaksa şu anki isimlere bakılırsa, yani o isimler de senin dediğin gibi geldiği zaman göreve belki bu oyuncuların hiçbiriyle sözleşme yenilemeyecek. Ne bileyim Taylan, Taylan'ın zaten sürüyor sözleşmesi var.
Evet.
Hayır, mesela dedim yani motivasyon diyorsun ya, Avrupa Şampiyonası'nın motivasyonu olarak kullanacak oyuncular var.
Yani
Bir de ya ben Emre Akbaba'yım. Kendimi ispatlayamadım. Çok talihsiz iki büyük sakatlık geçirdim.
evet.
Ve sözleşmem bitiyor. Bir şeyler yapayım. Belki Fatih Hoca işte bu umutla onu hep iki, arka arkaya iki kere çok kritik maçlarda sahaya sürdü. Belki de ya bak Emre'cim senin de sözleşmen bitiyor kardeşim yaptı yani.
Hoca rahatsız mıdır bu sözleşmenin yenilemem, yenilenmemesinden?
Rahatsız olsa haberimiz olurdu yani, hocanın gizlisi saklısı yok. Transfer listesini açıkladı canlı yayında ya.
Ya o bir mesajdı yönetime yani.
Haberimiz olurdu. Yani şey der ya, bir de bu sözleşmesi bitecek olan oyuncularla sözleşme yenilenmemesi de bizim de işimizi zorlaştırıyor. Biz sizlere hissettirmemeye çalışıyoruz.
Futbolcuların kafası karışır diye mesajı
Aslında ben bu tip konuları...
Serkan, ben ben sana şunu söyleyeyim değerli izleyenler.
verirdi.
Ya ben şampiyonluk havasında bir Beşiktaş'ı görüyorum.
Evet. Sadece Beşiktaş.
Ne Galatasaray'da ne Fenerbahçe'de böyle ne bir hava var, ne bir heyecan var, ne biz şampiyon oluruz söylemi var. Yani hiçbir şey yok. Bu sadece Beşiktaş'ta var şu anda. Galatasaray'da da işte seçim bugün var bir, birkaç gazetede. İşte Burak Elmas şunun yönetimini alıyor. Öbürü e, röportaj veriyor. Yani Galatasaray şu an e, evet yani e, Galatasaray böyle bir pek şey havasında falan değil.
Şükrü Ergün Sicil Kurulu Başkanı olacakmış galiba. Alp Yalman da Disiplin Kurulu mu?
Yani şampiyonluk havasında değil. Biraz seçime doğru ciddi derecede kaymaya başladı. Ha bu hocaya, takıma ne kadar zarar verir, kar verir, uzak tutar, yakın tutar bilemiyorum ama Galatasaray şu an e, iyi bir performans ortaya koymuyor ama bir beraberlik ortaya çıktı derbiden. Sevindi, mutlu oldu, iyiydi, tam istediğim sonuç oldu dedi.
Kopmamış oldu.
Ama bu arada nasıl bir tedavi olur? Yani on bir tane oyuncusu da bildiğim kadarıyla Galatasaray'ın e, milli takımlarında ve bunların yedi sekiz tanesi direkt takımda oynayan oyuncular. Yani bunlar nasıl dönecek? Şimdi e, korona vakaları da e, çoğalıyor. Yani biraz önce Fenerbahçe'yi konuştuk. beş tane dedik. Belki bu süreçte altı yediye çıkabilir. Yeni yeni testler yapılıyor ki Beşiktaş da bugün bütün takıma test yapacak.
Evet, endişeliler derbiden dolayı.
E, evet yani e, ve artan bir şey var.
Evet.
E, vaka sayısı var.
Trend.
Ya tabii şunu da söyleyebiliriz. Yani bu önümüzdeki süreçte biraz kendini daha iyi koruyan, e, tedbirleri daha iyi alan, yani hem psikolojik evet takımda e, avantajlı olacak.
Hem psikolojik anlamda hem sağlık açısından, evet.
Beşiktaş avantajlı ama bunları yaparsa daha avantajlı olur.
O zaman kim bilir diyelim. Artık programımızın yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Peki.
Kim bilir?
İlk sorumuzla başlayalım kim bilire. Süper Lig'de hangi takım mevcut maç kaybetmeme serisi daha uzundur? Süper Lig'de hangi takımın mevcut maç kaybetmeme serisi daha uzundur diye soruyoruz. A. Alanyaspor, B. Sivasspor, C. Gaziantep Futbol Kulübü, D. Antalyaspor. Murat Özbostan'la başlayalım.
Maç kaybetmeme serisi e, A şıkkı Alanyaspor diyorum ben.
Alanyaspor'un maç kaybetmeme serisi Süper Lig'de daha uzundur diyor Murat Özbostan.
Yani Antalya'da olabilir.
Antalya yeni dört yedi.
Yok seri yani sonuçta.
Ay mevcut seri diyor. Devam eden.
Evet.
Ha, devam eden.
Ya ben öyle
Evet evet
Ha pardon.
anlıyorum.
mevcut maç kaybetmeme serisi.
Yanlış mı anladım? Ya şu anda devam ediyor olması lazım serinin benim anladığım
Evet.
Pardon, o zaman yanıtımı geri alıyorum ben.
kadarıyla.
<laughs> ee,
E zaten Antalya demedin ki, Alanya dedi.
Alanya.
Alanya dedim. Alanya da kaybetti.
Evet.
Ee, ben en uzun seriye sahip olan takım olarak algıladım.
Ben Sivas diyeceğim o yüzden B. Evet, şu anda devam et. Benim anladığım o.
Devam ediyor mevcut maç kaybetmeme serisi. Oradaki mevcut kelimesi oldukça önemli tabii. Serkan Korkmaz iyi yakaladı.
E, C şıkkı Gaziantep diyorum ben.
Ben de B Sivas diyorum.
Serkan Korkmaz Sivasspor diyor. Murat Özbostan Gaziantep Futbol Kulübü diyor. Doğru cevabımız ekranlara gelsin. Sivasspor'un devam ediyor mevcut kaybetmeme serisi. Hemen editörümüz Emre'ye soralım, kaç maça kadar çıkmıştı Sivasspor?
Çok da değil. dört,
sekiz şu an.
Oo.
sekiz mi?
Evet.
Aa ben dört ila altı.
Sonra kim? Sonra var mı? Hangi takım?
Sıralamamız nasıl? E, editörümüz Emre Kaplan'a soralım.
Sonrası ikidir.
Sonrasındaki?
Sonrası ikidir.
Evet.
bir ikidir yani.
Diğer takımları e, daha çok rastgele.
Peki.
E, Antalya yakın zamanda yenilmese
<laughs> Evet. Antalya'nın son maçta kaybetmesi e, Alanyaspor'a dört yedi.
e, dört yedi hem de.
O maça kadar çok uzun bir kaybetmeme serisi vardı. on bir maçlık yanılmıyorsam.
on birdi galiba.
on bir ya da on üç olması lazım hatta. E, ikinci sorumuza devam edelim. Futbolun ilk yıllarında aşağıdakilerden hangisi offside olurdu? A. Topun önündeki her futbolcu. B. Rakip kaleye üç rakipten daha yakın olmak. C. Pası veren arkadaşıyla aynı hizada olmak. D. Rakip sahadaki herkes. Biraz kafa karıştıran bir soru. Dikkat gerek.
Ben sanki B, şık, B şıkkındaki gibi bir cümle hatırlıyorum. Kemal abilerle yaptığımız sohbetlerden.
Rakip kaleye üç rakipten daha yakın olmak.
Yani sanki öyle bir cümle hatırlıyorum.
İlk yıllarında futbolun.
İlk yılları eğer yirminci yüzyılın başını kastediyorsak daha enteresan bir şey çıkabilir. Topun önündeki her futbolcu. Hayır, olamaz.
Bu soru bu arada Turgay Demir'den. Buradan Turgay abiye selam yollayalım.
Ben B diyorum. Selamlar.
Ben D şıkkı diyorum.
Rakip sahadaki herkes.
Olur mu canım? Öyle de değildir herhalde.
Bilmiyorum. Hakkımı oradan kullandım.
Serkan Korkmaz, sizin cevabınız?
B.
B şıkkı. Rakip kaleye üç rakipten daha yakın olmak diyor Serkan Korkmaz. Murat Özbostan da D rakip sahadaki herkes diyor. Bakalım doğru cevap neymiş? Futbolun ilk yıllarında